A yok.
İki tane mid var.
Ve arkası da yok.
A tarafı mid.
A var.
İki tane B var.
Yük kalmadı ki.
A var.
Helal.
Başlıyorlar.
A'ları körledim.
Burası.
A giriyorlar. A giriyorlar.
Oha ama.
Bir düşman kaldı.
Süper. Helal be.
Senin için.
Yok gibi.
A. A.
A boş.
A.
Sağ ya. Ananı sikeyim.
Kanka. Reyna öldürttürdün beni.
Özür dilerim.
Spike yerleştirildi.
Özür dilerim.
Dinlen. Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Kapının orada ya. Otomatik kapıdan.
Kapıda.
An.
Nice.
Silah almış. Ben de diyorum o adam niye küçüyor.
Anladık, çözüyorum.
Silah var kanka.
NSC'ye at gir.
Bomba dostum yolda.
Ne görecekler?
A. A beyler. A.
Ya. Pus mu? Pus.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Mehmet ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Smoke atıyor.
Şimdi 5 oldu az önce.
Raze'i deme o.
Altta ya.
Altımızdan. Korumadılar değil mi? Evet. Bence altındaki sıkıştı.
Kız.
Biri hala altta kanka, hiç gösterme. Hiç atlama.
Spike yerleştirildi.
Bence.
Tamam sen gel.
Aa.
Gel kanka.
Oo.
Aa. Görmedin mi?
Bu ne abi?
Buradan mı gelir acaba ya?
Milkshake adamın ismi güzelmiş. Zıpla zıpla geç hemen. Arkada olduğu belli. Değilmiş. Yapma onu.
Solda arkada değil mi? Aynen oradaymış. Dedim orada geliyordu çünkü ayak sesi aldım. A. A.
A, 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 A. En az 3 A.
Dolduruyorum.
Yukarı çıktılar mı?
Ha, çıktılar şu an.
Görüş kısıtlanıyor. Düşman burası.
Bir tane uzun var.
Dolduruyorum.
Uzun tarafı var.
Bir düşman kaldı.
Uzun da o kanka.
Kurmadılar değil mi?
Hayır.
Kaldırayım mı seni reis?
Görevin daha bir.
Ananı sikeyim ya.
Yok yok.
Adamın o bağlantısı koptu amına koyayım.
Kaldırma kardeşim.
Gerek yoktu zaten.
Kaldırdım bile artık.
Reis demedi mi? Ha.
Silah var diye kaldırdım ya.
Son 30 saniye.
A.
Nereye kurdu?
A. A'da şey ulti alıyor.
Son 10 saniye.
Tam ki kuramaz ki artık kaldırsa bile. Kanka silah al. Reis gel buradan silah al.
Var zaten.
Net B.
Bomba dostum yolda.
Şaka.
Heh,
B var.
Görüş kısıtlanıyor.
tamam getir. Ne? Ezan geliyor.
B arkası kanka. A'ya geçebilirler Reyna.
Hala buradalar.
Burası.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Ah be.
Ya senin ben o.
Beni geçecekti. Görüş kısıtlanıyor.
Geliyorlar.
B B.
Adam ulti.
Kim? Şeyde.
Sobe.
Reis pazarda.
Spike yerleştirildi.
Gözlerini kapatın.
Hiç gitme kanka, bana patlayacak.
Geldi.
Gel gel Omen.
Kanka çok geç. Sabaha kadar ne lan?
Aya bakan yok ha.
Rain orada adam var. A. Ses aldım A'dan.
Görüş kısıtlanıyor.
117 vurdum.
Bakın şimdi.
Güzel.
Burası.
Sage A arkasındaydı.
Burası.
Oradaydı, A'ya geçmiş.
A'yı kuruyor. Kapıyı kapattı.
Ne?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Olur. Sos varsa sos da getir.
Ah. Helal. Easy peasy lemon squeezy.
Last mı Squeezy mi?
Hı hı. Çöz. Aa.
Benim var ultim. Açın. Alın.
Az olan kim?
Dolduruyorum.
Az olan kim?
Ne?
Teşekkürler.
Ne az alanlar?
Ulti az olan diyorum ben.
Ha, alan ultisi kullanıyor mu?
Eh.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Oğlum oha.
Kanka oraya öyle gösterme. Öyle vuruyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Önce benim smoke bekliyor.
A arkası iki kişi.
Bakıyorum.
Helal be Fırat.
A girdi.
Burası.
Tamam adam.
Rez gel buraya istersen can veririm.
Ana.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu adam glitch yaptı lan.
Nasıl yani?
Bildiğin bizim Fraps duvarın içinden şey attı, drone fırlattı.
Nasıl yaptı? Kill vardır kanka.
Ne vardır?
Ne yaptı anlamadım duvar içine.
Duvarın ötesine drone gönderdi.
Bug falandır kanka. Yanlış oldu.
Bak değildir ya. Drone gönder.
Şarap tarafında var.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de uzun da.
Ya o çukur ne neresi?
Son 30 saniye.
Arkada.
Raps az önce glitch yaptın değil mi kanka?
Evet, sen beni izliyor muydun?
İzliyordum, çok iyiydi.
Denemek için yaptım, harbiden çalışıyormuş.
Aynen. Al gördün mü hemen?
Glitch ne lan?
Yanlış görmüşsün.
Burası.
Glitch.
O neymiş?
Yani hile değil mi? Yani bak.
Oyun açıldı.
Son 10 saniye.
Bak. Hani varsa yine. Tamam boş ver hemen.
Orada orada Ömer. Hele.
Onu da boş ver. Öyle gaz. Sen
Ya izleyin, izleyin öldü. Güm.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal ölmedi.
vurmuşsun, can çok az kaldı ya. Şerefsiz ya.
B'ye girdiler. Giremediler galiba.
Hemen
Bir düşman kaldı.
Orada.
Son düşman temizlendi.
Helal.
niye hep ben ölüyorum?
Spike'ı gördüm. Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Sis atma.
Adam. Gösterme.
Niye attın? Sis niye attın?
Ben hep atarım. Ben garantici adamım ama. Oha, what the fuck?
Ömer.
Bir düşman kaldı.
76 vurdum onu.
Ulan sisin içindeymiş ya.
Aynen.
Yok onu yemem. Hı hı.
A.
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Emin miyim?
Burası. Burası.
A arkası var.
A.
Ömer var mı?
Kısıtlanıyor.
Yoğun bir A var. Kokusunu aldım.
Adalar. <laughs> Sattı. C'yi izleyin, C'yi izleyin. Bakın nasıl atıyorum smoke.
Dolduruyorum.
Olmadı lan.
Ben adamın canını çalamadım.
Senin için.
E, Q'ya bas. Şey, oradan skill bas.
İşte ben öldürdüm gerçi değil mi?
Mid.
Duvar arkası sıkıntı.
Mid 140 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Eyvallah.
Adam oynuyor ya. <laughs> Aa.
Son 30 saniye.
Son oyun mu lan?
Al işte.
Eh. Adam bana bakıyormuş.
Bir tane al.
Tamam.
Şerefsizsin.
Atmadım. A.
Atmışsın ya.
A. Yona.
Hepsi A galiba. Aa, burada biri var.
Av başladı.
Reload nasıl reload ya?
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Yük kalmadı ki. İyileştirin.
Altta.
Sniper'ım var. Dikkat et. Sniper var.
Bir düşman kaldı.
Diğeri middeydi, geliyor.
Sniper var.
Spike yerleştirildi.
Şerefsiz.
B'de. Ultim var Ömer, haberin olsun. Son el.
Silahımı bıraktım.
Son el bak. Dibine atma adamın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah arkada.
Nerede?
Sağ üst.
Kanka.
Dikkat dikkat.
Pardon, karşıda.
İşaretlediğim yerde. İşaretlediğim yerde.
Önüne bak. Ne buldum?
Ultisi bitmiş midir ya?
De.
Bitti.
İçinde
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Seri.
yok. Çekmişim fişini.
Git artık, git.
Koştun çözdün lan.
Çözemedim.
Cici.
Yok kanka.
Son anda. Ah be.
Bu adam gitti abi.
Tek tabanca.
Nereye gidiyor ki?
Neyse hoş.
Burada bug'ı yapacağım.
Bug'ı mı?
Nasıl yapıyor?
Bak gel göster.
Kalmadı ki.
Arabayı alıyorum. Şöyle köşeye gidiyorum, bırakıyorum. İçeri direkt duvardan geçiyor. Ama bakalım olacak mı?
Hadi ya.
Az önce oldu da.
Evet, YouTube'da canlı yayın.
Ömer bana inanmamıştı.
Evet, YouTube'da görüyoruz şu anda. İsmini de görüyoruz arkadaşın. <laughs>
Şaka söylüyorum.
Abi ben yerim valla.
Şaka şaka.
<laughs> Şaka değil lan, gerçek. <laughs>
Evet, tamam.
Hadi.
Yapıyorum, hazır mısınız?
Evet.
Yap bakalım.
Yaptım.
A yaptı.
Ama bak patlıyor hatta.
Eh.
Orada.
Aha, sıçtı.
Helal.
Gördük, solda hemen adam var.
Kanka şunun ortasına çıkıp vurmuyor mu bak ya?
Acıdı mı? Dolduruyorum.
Az da patlıyordu adamın yüzünde de.
Can var mı?
Yok şu an kanka. Gelince vereceğim.
Tamamdır.
3. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
İyi rekabetçiydi ha.
Güzeldi.
Kanalın ismini söyle.
Kimde?
Dolduruyorum.
Tamam.
Silerim artık.
Bomba dostum yolda.
Evet.
Olmadı bu sefer.
Artık silmeme gerek yok.
120.
Uy, solda Cypher 50.
Vandalım var. Vandalım var. Jet. Arkada arkada.
Sağda Cypher 50 arkada. Aynen o hemen orada.
Jet karşısında vandal var.
Bir düşman kaldı.
50 vurdum. Önünde jet, önünde jet. Helal be.
Nice be.
Garajda vandal var. E at kanka, garajdan vandal al.
Bakımsı. Allahu Ekber.
Orospu çocuğu.
Burası.
Neresi?
Spike.
Burası.
Hayır.
Spike bende.
Hiç girme oraya.
Ayakta kalan son.
Abi arkamdan mı ya?
Tertemiz.
Tertemiz.
Dediğim gibi ne paramız var ne pulumuz adam.
Bakın şimdi. Burası.
Ama ne yapıyor ya?
Var mı orada Jet?
Yok.
Burayı şey yaptı, şerefsiz gitti. Geliyorum yanına, ölme.
Silah.
Ver, nerede? Silah yok.
Aa, o beni nasıl öldürmüyor? Tüm bıçakları attım üstüne ya.
Oğlum silah yok.
Ben düşürmüş almışım Ömer yanlışlıkla.
İzle, izle.
Gir yanıma git. İleride devam et. Dümdüz devam et. Gir artık.
Şurada adam var.
Bir düşman kaldı.
Gir gir.
Gördün mü?
Oğlum girsene.
Nerede adam?
Site.
Öldü bizim adam.
Bilemiyorum.
İçeride.
Ömer ultin olaydı giderdin iyiydi. Neyse at artık.
Nerede?
Vur kanka sen.
Bitti mi oğlum?
Smoke'a dikkat. Smoke'a bir tarasan Ömer. Tamam yokmuş.
Ben buraya bakıyorum. Sen diğer tarafa bak.
Ulti atmasın.
At içeri, şuraya vuracağım fazla. Göstermek zorunda değilsin. Burada solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üf, ne oynadım be.
Helal be.
Ya gider ya öldün.
Helal helal.
Bok görmeye gitti.
Aga be.
Bu bak aynen. Sadece bu taraf.
Güzel.
GG.
YouTube'a başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Şimdi
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın de.
Dolduruyorum.
<laughs>
kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Burası.
Teşekkür ederiz.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Burası.
Bay bay. Burası.
Önünde seç.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım, vuramayacağım sandım.
Nice.
Kanalın ismi Lerispo mu?
Spike aldım.
Aynen.
Evet.
Buradaydı değil mi o adam?
Evet.
Git kanka A'ya. 40 vurdum.
Gel A'ya, ben bakıyorum arkana gel.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Eyvah. Biliyoruz.
Biz.
İfşa.
İfşa.
Spike yerinde. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Kaç vurdun kanka, vurdun mu?
56 vurmuşum. 56.
Tamam o zaman 50 canı vardır en fazla.
Benim tahmine bak.
Adamlar güzel oynuyor ama he, kötü oynamıyorlar. Orada aynen. Cam kırık. Nasıl şey yapıyor? Korkuyor.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Abone oldum.
Kazandı.
Eyvallah.
Oo, şapka çıkmış lan onun.
Video atarım bir iki güne.
Güzel oyundu arkadaşlar. Elinize sağlık.
Eyvallah.